Merhaba arkadaşlar, bugün yine Super Mecha'dayız. Ari ile.
Selam.
Ari hoş geldin.
Oo, yine oynuyoruz.
Yine oynayacağız.
Şimdi daha hissediyorum, hastalık gitti. Biraz da var.
Çok şükür geçer inşallah.
Yani sol body.
Hadi başlayalım.
Just let me call everybody's mostest favorite mech match, okay?
Ah, birinci olmuştuk.
Evet, ilk bölümde birinci olduk. Bakalım burada nasıl olacak. <clears throat> Ari, oha hemen oyun başladı.
Hemen başladı. Vay be, ben de şüphelendim. Tek sen bir de ben. Tamam, gel şu şeye gidelim. Şuraya düşeceğiz.
At.
Tamam, şuraya gidelim.
Ben seni mi takip ediyorum? Hayır.
Yok, sen şey bastın, bir şey olmaz. Bana gel tek. Birazcık şey gidiyoruz. Uzak bir yere.
Ari, Türk yemeklerini seviyor mu?
Efendim?
Türk yemeklerini seviyor mu?
Vallahi vallahi ben her şeyi severim. Abi börek sevmiyorum. Bilmiyorum niye.
Börek.
Vallahi hiç ben börek bilmiyorum, bir tane börek yemiştim, midem gitmişti. Ama her Türk yemek iyidir. Bir şey ya, her yemek iyidir. Ne diyorum ha? Şimdi ben aç kalarsam her boku yerim.
Evet. <laughs>
Ya öyle kanki öyle.
Evet. Doğru diyorsun.
Na- Ama ben böyle diyeyim, ben börek çok sevmem. Çayla belki yerim. Vallahi karnım acıkarsa yerim ama ben börek hiç sevmem.
Tabii canım, herkesin şeyi farklı.
Ya tek diyorum sana ama yerim.
Heh,
Hadi ben yemeğe saygınım, böyle yemek her şeydir. Yemek düşünsene yemek bulamazsan uuu çok kötü bir şey.
No shame in falling to an worthy opponent.
Tamam birisini maşallah kartal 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 göz. Çok seviyorum sen böyle sniper edersen.
vallahi güzel. Vallahi bu diyorsun.
İyi sniper ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim kanka.
Tamam, yeni oyun çıktı ha.
Ne?
Steam'de yeni oyun çıktı. Scavenger adısı. Böyle çok insanlar beğenmedi ama ben test yapacağım, tamam.
Tamam. Nasıl bir oyun?
O da ikimiz test ederiz. Battle Royale gibi değilmiş. Bak böylemiş. P4E, P4P bir de Environment diyorlar.
Evet.
Böyle zonlu bir şeymiş. Ama acayip görünüyor. Bir de bedava. Daha ne isteriz ki?
Tabii canım.
Bir deneyelim.
Bak
Video yaparız.
sen olmasa mesela şimdi Ari olmasa ben bu oyunları bilmiyordum. Hiçbir zaman bilmeyecektim. Hep Ari buluyor bizi.
Bir şey daha unutur. Bilgisayar da olmaz.
<laughs> Bilgisayar yani ben bilgisayarı çok seviyorum.
<chuckles>
PlayStation falan oynamak istemiyorum ha.
PlayStation zaman bitti. Biz büyüdük. <chuckles> Tamam, her insan istediğini oynasın, değil mi?
Aa, Ari burada.
Görüyorum görüyorum görüyorum. Vur vur vur. Aa, kartal. İyi yaptın. Yeah.
Ama gitmemiz lazım şey Brudi.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Kaçış. Hadi kaçalım.
Hadi.
Zona gidelim. Scavenger bu oyun birazcık acayip görünüyor. Belki iyi çıkar. Ben Battle Royale'i hiçbirisi yenemez. Sen nasıl düşünüyorsun?
Bence de.
Battle Royale çok yüksekte kalacak.
Battle Royale ve şey. Aha burada önümüzde.
Tamam, vur vur.
Oha, sen olmasan beni ölecektim.
Güzel. Yürüyelim yürüyelim.
Onda şey var. Onun lila şeyi var.
Tamam, git al git al.
Kasası var.
Al al al.
Bak bütün oyuncuların kasalarına dikkat et Ari.
Tamam, anladım.
Lila ise daha şey.
Daha var onda.
Ha,
Altınsa daha çok bir şeyler almıştır. Ya haklısın ya, ben şimdi bende tabanca var. Ya. Şimdi öyle değilim. Şimdi oyunu bu kadar şey ciddiye almıyorum. Bak, bu tek oyun benim gözümde.
en güzeli öyle ya.
E öyle diyorsun ama bir insanlar var böyle fıttırıyorlar kaybederse.
Yo, o iyi değil. O hastalık bence. Önümüzde adamlar.
Vallahi vallahi billahi. Vallahi Deli Hüseyin'i biliyor musun da?
<laughs>
Aa, adam bir salak uf.
Aa, öldüremedim ya.
Kafası gidik adam. İnşallah çocuklar sana sahip çıkar.
Abi ölmüyor lan.
Ölüyor ölüyor.
Ben vuramadım daha doğrusu.
Ha, vurdun vurdun ama ben en şey almıştım. O kartal. İyi yaptın. Seni tiki daha demeyeceğim, sana kartal diyeceğim ha.
<laughs>
Ne ne ne. Ya hastalık ya, böyle hastadım ya çok, nasıl oynayayım ki böyle çok mahkum.
Ya şey
Berbat burada. Berbat. Üf. Birisi aşağıda bir tane var.
nerede burada?
Göremiyorum. Göremiyorum teki. Sen görebilir misin? Sen kartalsın baksana.
Bakıyorum.
Sen şey yiyebilir misin? Ben hiç hayatımda kokoreç yemedim. Onu yemek istiyorum.
Aa, burada skateboard var. Onu nasıl atayım sana?
Aa, bir şey olmaz. Gel bir şey olmaz.
Attım attım. Burada.
Durma.
Burada.
Sağ ol.
Attım burada.
Allah razı olsun.
Hepimizden. Şey kokoreç ben yedim Türkiye'de. Aa, orada gördüm.
O nasıl tadı? Hepsi diyor acayip diyor. 5 tane yiyebiliyorlar diyorlar.
Bu kadar güzelmiş. Şey yedik ya, kelle paça. Uf. Güzel bir şey.
Just like old times.
Oo, güzel vurdun. Çok güzel vurdun.
Mwah, bless you.
Şak. Tamam, ben robotu alıyorum.
Tamam, al burada.
Sen de al.
Alacağım Glay şeyi. Birazdan alacağım çünkü.
Abi ben robottan yine çıkıyorum. Ben robotu tek almak istiyordum böyle şey olsun diye.
Tam orada.
Skateboard'umu alabiliyor muyum? Aa, alamıyorum. Hadi. Sen de robotunu al.
Bak burada adam. Burada adam burada.
Görüyorum görüyorum. Destur.
Niye gitmiyor ya? Olmuyor.
Oo, Eon'un kanonu. Dikkat. İyi vurdun. Dikkat et.
Aa, burada adam var.
Oo, robot robot. Ama tamam, ben robota giriyorum.
Geldim geldim geldim.
Biliyorum biliyorum, seni korumak istiyorum. Ha, yıktık onu. Bu kanki gel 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 kaçalım.
Teşekkür ederim burada.
Rica ederim. Aa, bırak bırak bırak. Bırak. Bize ne, biz gidelim hadi. O da yapamayacak. Bitti onun işi.
Hadi gidelim burada.
İyi vurdu. Hadi gel. Neredesin?
Gördün mü nasıl uçtuğumu?
Vay, güzel uç. Ben uçamıyorum. Ben tek şey yapabilirim. Boost verebilirim.
Bak ben de böyle.
Sarı adamlarda hep bir şeyler vardır. Bakalım ne var. Ha, güzel bir şey yok. Kanka şuraya gidelim. İyi ki su buzlandı. Tamam, zondayız ha.
Evet.
Woo.
O çok güzel ya.
Evet, çok çok acayip.
Evet. <laughs> Ari 32 GB RAM'ım var. Oyun daha yeni şey spawnlıyor.
<laughs> Biliyorum biliyorum kanka. Çok acayip. Ha, normal. O şeyden alakası kompüterden değil, şeyden geliyor. Oyun nasıl yapıldığı, nasıl şeyler var.
Evet.
Ha, gördüm. Şurada kanki. Vur onu, vur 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 vur. Şak. Hadi eyvallah. Ne varmış? Oo, güzel bir şey buldum.
Tamam.
Whee!
Tamam zondayız. Gel içeri mi girek? O da yukarıdan mı böyle elenek? Bilmiyorum içeri.
Ben seni takip ediyorum.
Abi, tamam gel gel böyle gezelim. Bakalım ne var ne yok. Ha, güzel bir şey ben bulmadım. Bacak şey buldum. Yok hiçbir şey yok.
Ha, buraya çıkabiliyorum.
Orada iyi şeyimiz var.
Bakalım.
There's still half of the field remaining in this match.
Haritaya baksana bir.
Burada şimdi küçülecek.
Everybody's fighting hard for the title.
Ha, tamam o zaman.
Yigi. Birazdan devam edeceğiz.
Tamam hadi gel o zaman. Abi biz zondayız. Bana geliyor zondayız. Şey da yok.
O das war falsch.
İkimiz beraber kalak o zaman iyi gider.
Tamam.
Ben şuraya bir bakayım. Birisini görmedim sen.
Ben de görmüyorum kimseyi.
Tamam.
Ama böyle gideceğiz.
Boost yapabiliyorum.
Niye kimse?
Görüyorum.
Ha gö.
Aa, şey, ha, şeymiş. Şey bot bot. Gel botu kıralım. Şeyleri alak. Onun teki şey nasıldı?
Ye.
Sen yemek yedin?
Yedim burada. İftar yaptım.
Aa, inşallah kabul olur. Ben yapamıyordum, ben hastayım. Grip.
Biliyorum burada.
Kanki gel şuna gidelim gel. Benle kal benle.
Aha burada.
Geliyorum. Geliyorum. Uy uy al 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 al. Geliyorum geliyorum geliyorum. İki tane bir de uf. Üç tane birisi bir de. Wow.
Kaçamadım ki.
Biliyorum uç uç. İki.
Kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Cık, kaçamıyorum ya.
Allah şey. Dur Tiki belki ben seni kurtarabiliyorum. Aa, üç tane bana
Ben öldüm.
hiç iyi görünmüyor.
Attention! The field has thinned considerably.
Tamam şey yapayım.
We're about to reach the climax.
Tamam birisini aldım. Ama onda da şey var.
Tam robotları kırdım ama. Aa,
Kaç burada kaç.
bak iyi onun kan oyunu görüyor ya.
Evet.
<laughs> Ha, yapamam. GG.
Olsun, güzeldi ya. 11. olduk.
Yani öyle bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Ne yapacaksın hayat.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Daha yeni videolar gelecek. Allah'a emanet olun.